Biliyorsunuz ki Dursun Başkanımız daha önce açıkladı. Kesinleşmiş bir şey yok. 3 maçımız daha var. Bir tane Türkiye Kupası finalimiz var. Onun için biz bu 4 finali de en iyi şekilde geçirmek üzere çabalarımızı devam ettiriyoruz. Kimsenin mutlu olmadığı sıkıntılı bir sezonu geride bırakıyoruz. Zaten biliyorsunuz dünkü maçta, hatta dünkü maçın hakem yönetimi de sezonun bir özeti gibiydi. 8 kişi kalması gereken bir takım, yani takipçimiz yıllardır aynı takibi sürdürüyor. Takipçimiz dün 8 kişi kalması gerekirken kötü bir hakem yönetimiyle 11 kişi tamamladılar. Umarım yeni sezonda bu sıkıntıları hiçbir takım yaşamaz. Bugün iyi bir maç oynadı takımımız. Okan hocamız ve futbolcu kardeşlerimizi tebrik ediyoruz. Çarşamba günü Türkiye'nin en büyük iki kulübü maç oynayacaklar. Bir final oynayacaklar. Türkiye'nin iki büyük kulübünün oynayacağı bir final. Kim hak ediyorsa o kazansın. Bugün Trabzonspor yönetimi her zaman olduğu gibi Ertuğrul Doğan Başkan bizi harika ağırladı. Maç sonrası centilmence tebrik etti. Trabzon taraftarı harikaydı. Her zamanki konukseverliğiyle. Volkan Konak'ın acısı hepimizin içinde. Takımımız biliyorsunuz Volkan Konak tişörtüyle geçti. Sadece Trabzon'un değil, tüm Türkiye'nin evladı Volkan Konak. Ahmet kardeşimizin adını bir tribüne verdiler. Bir vahşi cinayete gitti. O hepimizin evladı, hepimizin çocuğu. Umarız son olur. Bu da inanılmaz bir şekilde Trabzon'un hassasiyetini, Trabzon yönetiminin hassasiyetini gösteriyor. U19 takımı gururumuzu kabarttı. Onlar sadece Trabzon'un evlatları değil, tüm Türkiye'nin evlatları. Ümit ediyorum ki ileriki yaşlarında bütün takımlarda, farklı takımlarda görev alırlar. Bizim gururumuz olmaya devam ederler. Güzel bir akşam, güzel bir futbol akşamı. Tamamen çarşamba gününe hazırlanıyoruz. Ondan sonra da yolumuzu yürümeye devam edeceğiz. İnşallah Dursun Özbek Başkanım liderliğinde 25. şampiyonluğa, 5. yıldıza kavuşacağız.
Tüm gayretimiz bunun için. Yarın biliyorsunuz hepimiz için çok önemli bir gün. Annesi hayatta olanlar ve olmayanlar için. Benim annem hayatta değil. Ama hepimizin annesi olanlar annelerin elini öpecek. Olmayanlar mezarını ziyaret edecekler. Çok kutsallar. Anneler Günü'nü şimdiden kutluyorum. Saygılar. Biz polemiğe girmiyoruz arkadaşlar. Maçla ilgili bir sorunuz varsa ona girelim. Teknik direktörlere teknik direktörler cevap verir. Başkanlar, ikinci başkanlar değil. Dursun Özbek Başkanımızın 2022 yılı seçim kampanyasının mottosu sevgi iklimiydi. Dursun Özbek Başkanım bunu başardı. Görüyorsunuz bir önceki yıl 19 Mayıs'ta Kemerburgaz'da temel atılırken eski başkanlarımız, hocalarımız, herkes oradaydı. Bunu sadece Dursun Özbek başarabilirdi. Biz de onun ekibinde olmaktan büyük bir gurur duyuyoruz. O şu anın konusu değil. Başkanımız söyledi. Lig bitecek. Transferlere ondan sonra bakacağız.
İlgili çalışmalarınız var mı?
Valla bizim öyle inanılmaz bir ekibimiz var ki şampiyon olalım ne yapacağımızı görürsünüz. Saygılar, teşekkürler, iyi akşamlar.